Hadi.
Hadi gari.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız görüyorsunuz seradayız ellerimize. Annem yanımda, Ayşengem yanımda. Hepsi el sallıyorlar. Şöyle bir yaklaştırayım onu.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
<laughs> Eller,
Allah iyilik versin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
ellerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Domatesle çalışıyoruz. Yağmur yağıyor şu an. Çamur. Çamur içindeyiz. Böyle zor şartlarda çalışıyoruz arkadaşlar. Domates yetiştiriyoruz.
Ben şu arığıma giden dola şeyimi yapa dolan.
Domates üreticiliği yapıyoruz. Annem hemen gidecek.
<laughs> Dolayım.
Yakalayalım. Hadi, hadi bakalım annem.
Dola yani ben.
Zaten o da arığında şu anda.
Size arık ayırdım Ümüşenge.
<laughs> Arık diyoruz biz.
<laughs> Ben sobalara giriyorum.
Heh. O.
Oraya geniş olduğundan ben yapıyorum orayı.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz zaten.
Artık sen sen başucu yapılmış ya.
Domateslerimiz süper büyüdü.
Aha.
Sizlere hizmet sınırsız arkadaşlar.
Yaptım.
Hiç yapılmışı benzemiyor.
Sınırsız. Yakından göstereceğim. Bayağıdır görmüyorsunuz domatesleri. Dom- Evet canlar. Domatesleri görüyorsunuz. Şöyle yakından alayım sizlere. Kıpkırmızı erdiler artık. Süper bir görüntü var.
Yetiştirdiğimiz domateslerdi.
Evet, hepsi ermeye başladı. Alt bölümlerden başlıyor ermeye şöyle. Üstlere doğru daha henüz ermedi gök. Şöyle salkımları görüyorsunuz değil mi? Salkımların güzelliğine bakın şu. Evet, en güzel domates Akdeniz bölgesinde Aksu'da bulunuyor arkadaşlar. Aksu Boztepe köyündedir. En güzel domateslerimiz burada yetişir bizim. Şöyle göstereyim. Biraz övündük ama övünmek gibi de olmasın. Domateslerimiz süper. Maşallahı alırız artık bir. Bir maşallah yazarsınız seramızdaki domateslere. Görüyorsunuz değil mi? Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Şunlara bakın şunlara. Kıpkırmızı erdi.
Boyumuz yetişmez olmuş.
Artık yılbaşından önce yılbaşına yakın bir toplama işlemi olur. Toplama işleminde sizlerle olacağım zaten. Göstereceğim. Görüyorsunuz seramızın ta nerelerine kadar geldi domatesimiz artık. Biraz da çalışalım. Ne yapıyorsunuz diye sorarsanız domatesimiz erdi ama toplama işi yapmıyoruz arkadaşlar. Körleme yapıyoruz. Şöyle anamın yanına gidelim mi? Siz anamı seviyorsunuz benim. Nerede benim anam? Anam anam, garip anam. Neredesin?
Buradayım kızım.
Heh, bir göstersin annemlere. Ben de yapıyorum ama arkadaşlar.
Bak şöyle.
Şu an telefon olunca annem göstersin size.
Şöyle uçlarından. Şöyle.
Bakın körleme. Yakından alalım mı anne bir onu körlemeyi?
Hı.
Ne yapıyoruz?
Bak şöyle ucunu aldık.
Filiz arkadaşlar, filiz.
Bak işte şunları.
Yukarıdaki ana gövdedeki filizi ellemiyoruz. Şu ana gövde şu. Ellemiyoruz. Yanlardan filizler oluyor. Filizlerin tepesini şöyle şu şekilde körleme yapıyoruz.
Şöyle şu aralarda yaprakları alıyoruz. Boş yaprakları.
Evet, boş olan yaprakları alıyoruz. Altlarını açıyoruz.
Şöyle dolay dolayabildiğimizi.
Dur bir de gösterelim. Annem dolama yapıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Boyumuz yetişmez olmuş artık.
Boyumuz cüccecik bizim arkadaşlar. Öyle büyük değil. <laughs> Yetişemiyoruz.
Bak.
<laughs> Anacığım da yetişemiyor tabii.
Böyle diyoruz işte.
Bu şekilde. Şöyle aralara da şunları nasıl yapıyoruz onları da göstereyim ben size. Aralara şu dallar var, e, uzun filizler var. Onları aralara yatırıyoruz arkadaşlar biz onları çatallara.
Şuraları şöyle şu çatalın üstüne bak <laughs> şu çatallar arasına <laughs> koyuyoruz öyle.
<laughs> Ayşenge gülüyor oradan anne, duydum sesini. Gülüyor. Heh. Allah şu güzelliklere bakın, şu güzelliklere.
Şu yaprakları da
Allah'ım.
şöyle şu boş yaprakları alıyoruz. Bunlar Ayşe yengen yapmış herhalde.
Bir de Ayşengemin yanına gidelim iki dakika annem. Hadi sana kolay gelsin.
Hadi size de kolay gelsin.
Bir de Ayşengemin yanına varayım gideyim bir.
Allah'ın kolaylık versin.
Dostlar şurada da biberlerimizi göstermeden geçmeyeceğim arkadaşlar sizlere. Tazecik tazecik biberleri üzerinde. Çıtır çıtır. Bir gidelim Ayşengemin yanına da. O da aynı işlemi yapıyor. Bir de ona bakalım. Ondan sonra biz iş başına koyulacağız arkadaşlar biraz. Ama sizlere böyle bir şey yapmak istedim.
Şöyle.
Bakın.
Şöyle koyuyoruz. Filizi filizine e, takıyoruz.
Evet Ayşengem, o filizi neden öyle koyuyoruz? Ben biliyorum ama bir de sizler duyun istiyorum. O filizleri neden aralara koyuyoruz Ayşengem o şekilde?
Ee, ağırlık çöktüğünde aşağıya inmesin diye.
Evet bu şekilde.
Evde toplamamız zor olur.
Ha.
Aşağıda oldu mu toplamamız zor oluyor.
Ayşe, çekmemişim benden tarafta tepe varmış.
Şöyle koyuyoruz. Heh.
Körledim attırıldım.
Ha.
İyi, körle.
Şey ya, gövdeymiş gövde.
Olsun.
Bağırışıyorlar arkadaşlar birbirlerine şimdi eksiklerini, birbirlerinin eksiklerini pek seviyorlar söylemeyi. Ayşengem seramızın sahibi arkadaşlar. Videolarında da biliyorsunuz sera Ayşengem'in.
Öğrenmişlerdir sağır.
Öğrendiler artık ama tekrar yeni gelen arkadaşlarımız var ya.
Heh. Öyle mi?
Tabii aramızda yeni katılan arkadaşlar var.
He. Şunları şöyle.
Onlara da böyle bir bilgi verelim buradan.
He.
Onlara da buradan hoş geldiniz diyorum tekrar. Şöyle evet.
Böyle yetişebildiğimiz yerlerden filizlerin yaprağını, tepelisini körlüyoruz. Böyle iş yapıyoruz.
Sobalarımız hazır, odunlarımız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu burada biraz bekleteceğim. Biraz çalışma yapmamız gerekiyor. Çünkü öğlen saati yemek yedik, girdik. Biraz çalışalım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Hadi hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iş başına geçtik. Ben dayanamadım. Çekmeyecektim ama dayanamadım. Tekrar açtım sizlere. Şöyle çalışırken görüyorsunuz halim arkadaşlar. Eşarbımı taktım. Şöyle kalın ceketimi giydim. Şöyle ayağımda şalvarım var, eldivenler. Bu şekilde çalışır arkadaşlar serada. Kafamızı örtmemiz lazım. Çünkü seranın domatesin yapraklar lekelerini görüyorsunuz. Ellerimde de zaten şu anda bu şekilde çalışıyoruz canlar. Böyle belirteyim dedim. Şu an işbaşı yaptık biz.
Kendini de mi çekesin geliyor kız?
Evet, kendimi de arkadaşlarıma göstereyim dedim canım, özlemişlerdir.
Öyle mi?
<laughs>
He.
İşte böyle canlar. Böyle Ayşengem de orada neler diyor.
Böyle alıyoruz. Şu şekilde doluyoruz bunu da. Şimdi ben seradayken hep arka planda çekiyorum ya. Ya hep sen çekim mi yapıyorsun? Sen çalışmıyor musun? <laughs> Diye soran olur belki aranızda. Çalışıyorum arkadaşlar ben de. Bu şekilde biraz hava sabah soğuktu. Isınmaya başladı artık. Şu an seranın içi gayet iyi. İyi değil mi hanımlar içi gayet?
İyi.
Bak üşüyorsanız soba yakarım ben size. <laughs>
Soba mama istemeyiz.
Ama
İstemeyiz, sıcak oldu.
<laughs>
Sabahla ıslandık, çiğliydi ya sabah.
Evet sabah soğuktu biraz. Yağmur da yağıyordu ama yine de soğuktu. Şöyle alalım. Şunu dolayalım. Vallahi şöyle tek elini yapacağım sizlere göstermek için canlar. Şöyle bakın. Bu filiz. Gövde değil. Filizi şu anda yapraklarını alacağız, temizleyeceğiz. Şöyle domates tutmuş. Filizde de bu şekilde. Şurada bir tane var. Şurada iki tane, üç, dört. Dört tane olmuş filizde. Bunun burasını körleyeceğiz. Yani tepesini kırma yapacağız. Şöyle tek elimle göstereyim. Kırdım. Bir de yaprağını alalım.
Bayağı öğrendin ha Zühre sen de.
Evet öğrettiniz vallahi maşallah bana.
Hı hı.
Evet arkadaşlar bu geçen yıl öğrendim ben.
Ee, becerikliymişsin de öyle öğrendin.
Evet azimliyimdir. Bir şeyi öğreninceye kadar, elde edinceye kadar uğraşırım. Öyle bir şey vardır bende. Öyle öğreninceye kadar uğraşırım ben onu. Derler ya. Azimli neydi o?
Ne?
Azimli? Azimli neydi? Bir şey derler. Da, dağı deler derler ya. Onun hesap oldum ben de.
Aklıma gelmez.
Aklıma gelmedi. Bir atasözü vardı da aklıma gelmedi arkadaşlar. Size onu söyleyecektim ama gelmedi aklıma. İşte biz de böyle geldim.
Onların aklına gelse yapılır.
Zaten e, bir önceki videomda göreceksiniz. Annemle sohbet yapıyordum akşam ben. Geldiğimde annem hemen, annemle buluştuk. Tabii biz annemle bir araya geldiğimiz zaman video çekeriz hemen. Rıfat abim de geldi. Şöyle göstereyim size kaç mı?
Yetişti.
Yetişti Rıfat abim de. Evet Rıfat abim, seramız sahibi.
Can kurtaran.
Ayşengem'in eşi oluyor. Arkadaşlar Rıfat abim de.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İşte böyle canlar.
Can kurtaran geldi Zühre.
Evet geldi. Görüşmek üzere arkadaşlar tekrardan. Evet canlar. Çayı da koyduk biz şöyle sobanın üstüne. Annem demledi bunu biraz önce de. Şöyle göstereyim. Anamla ikimize çay. Şöyle suyu da kaynıyor şöyle görüyorsunuz zaten. Annem de ceviz kırıyor. Bakalım bir. Anam ceviz kırıyor. Dövecek galiba. Döveceğim değil mi annem falan da?
Döveceğim. Kahvaltıda yeriz.
Annem diş kahvaltı da yeriz diye sabahları yeriz diye annem yiyor öyle bir tane iki tane sabahları. Ceviz kırıyor kendine.
Çayımızı da hazırladık. Şöyle bardağımızı masamıza yanaştıralım da. Dursun masa. Burada dursun bakalım değil mi?
Çek bakalım.
Şöyle sobamız da yanıyor arkadaşlar. Sıcacık çayımızı da içeceğiz yanında şimdi. Annemle yorulduk geldik çalıştık bugün de biz. Günümüzü bu şekilde geçirdik.
Ceviz çok güzelmiş. Fazla alsam ne var mı?
Nereye gidemedin?
Şeye gidecektik. Yaşar'dan alacaktık cevizi.
Yaylada mı?
Hı hı. <laughs> Gidemedik.
<laughs> Annem geziye gideceğiydi. Yeğeninin yanına gideceğiydi yaylaya arkadaşlar. Ceviz satıyor. Gidemedi annem, onun derdinde şimdi. <laughs>
Gidemedik ama güzeldi cevizi.
Evet, güzel. Bu da bu yılın cevizi ama ceviz anneme.
Çok güzelmiş. Kadının telefon numarasını alsam da var mı?
Hı hı.
Şu.
Baksana sapsarı göstereyim ya arkadaşlar.
Ha.
Sapsarıymış arkadaşlar ceviz.
Beyaz güzelmiş.
Hı hı. Nereden aldın sen bunu?
Buraya şu Mürenlerden, yaylalardan getiriyorlardı.
Hı.
otuz beş dedi ama güzelmiş gerçek ceviz.
Çok güzel.
Hı hı.
Güzelmiş ceviz.
Keşke alsam da varmış. iki kilo, üç kilo.
Evet. Evet canlar. Bugün de böyle geçirdik. <coughs> Sırada çalıştık geldik. Yorulduk. Kapanışımızı yapalım. Biz de biraz dinlenelim. Günümüz bu şekilde geçti. Bugün ne yaptığımı paylaşmak istedim sizden.
Bugün ne yaptık?
<laughs>
Dolama yaptık. Körleme yaptık. İş çoktu bugün.
Evet, annem gösterdi size videonun başında da zaten canlar. Bugün işimiz çoktu.
Çok çok zordu bugün.
Çok az, yani çok az üretebildik, ürettik diyoruz değil mi annem? Ürettik yani.
Hı hı.
Az ilerledik.
Çok az yapabildik yani.
O şekilde günümüz bu şekilde geçti. Biz kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Çayımızı içelim bugün. Anamla yorulduk. Bugün erken uyuyacağız.
<laughs>
Öyle. Böyle işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımızda kalın. Anam da yorgun annem bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Hadi hoşça kalın.
Gözlerinden yorgunluk akıyor. O yüzden kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.